Giderken de Allah Resulü Mus'ab'ı da beraber gönderdi. Habbab'ın elinde yetişen bu insan, bir senede Medine'ye ulaşır ulaşmaz, orada adeta bir ışık kaynağı halinde, Medine'nin içine girmediği ev kalmadı. Çetin şartlar altında mücadele ediyordu. Esad, yattığı yer nur olsun. Esad, Allah Resulü'nün elini ilk sıkanlardandı ama Medine'ye Allah Resulü teşrif ettiği zaman çoktan öbür aleme göçmüştü o. Sahabi onu hep hayırla yad eder. Hep hayırla yad ederler. Zira Allah Resulü Medine'ye teşrif etmeden Cuma mescidini adet haline getiren, Cuma namazını adet haline getiren de o olmuştu. Cuma günü mescide toplanıp, bir mescide, bir namazgaha toplanıp Cuma namazı eda etmişlerdi. Farz değildi. Fakat Müslümanların ilk bir araya, toplu olarak namaz kılma şeklinde bir araya gelmeleri olmuştu. Esad İbni Zurare'nin evinde misafirdi. Mus'ab'ın yanına her gelen kılıcını biliyor, kından çıkarıyor ve öyle geliyordu. Sahabi arasında iftihar tablosu diyebileceğimiz Sa'd İbni Muaz da bunlardan bir tanesiydi. Hani vefat ettiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefatını duyunca koşa koşa mescide gitti. Bu tehalük niye ya Resulallah? Hanzele'yi melekler yıkadılar gibi bunu da yıkar bizi mahrum ederler diye korkuyorum. Ayaklarının ucuna basıyordu. Niye ya Resulallah dediler. O kadar melekler cenazesini teşyiye indiler ki haya ediyorum ayaklarımı yere basmaya buyurdular. Bu da kılıcını çekmiş Mus'ab'ın yanına gelmişti. Fitne sokuyorsun demişti çünkü ona öyle demişlerdi. Hani günümüzde bağışlayın kavala üflüyor gibi üflediklerinde bizdeki bir kısım kavalların onun aleyhinde öttüğü gibi ötüyorlardı. Camide Hz. Muhammed'in cemaatine teşbihin böyle sevimsiziyle hitap etmek bana da sevimsiz geliyor ama Allah da yerinde himara himar diyor, kelbede kelp diyor. Değişen bir şey yok. Ama yumuşak Mus'ab. Habbab onu öyle yumuşatmıştı ki, Habbab'la tanışması demirci dükkanında olmuştu. Demir döven bu adamı görmüş, ona hayran olmuştu. Bazen demirin sıcak tarafından adeta bazen de soğuk tarafından tutup döven bu adam, Mus'ab'dan evvel Resulullah'ı tanımıştı. Mus'ab, Mekke'nin soylu insanı. Mekke'nin sokaklarında yürürken pencereler, panjurlar açılıp kendisine mendil sallanan delikanlı. İslam'la tanıştığı zaman 17-18 yaşında var yok. 25-26 yaşına girdiği zaman da büyük mürşit Medine'de. Ama sırtında bir post var çünkü her şeyi İslam uğrunda feda etmiş.
Gelen elinde kılıç geliyor. Otur diyor kardeşim. Dinle beni. Söylediğim şeyleri beğenirsen beğenir ve kabul edersin. Beğenmezsen kılıcın elinde işte benim boynum her şey amade. Boynuna kurban olayım senin. Bir gün o boynunu Uhud'da Resul-i Ekrem'i korurken kolunu kaldırmış, o kolunu da kaldırmış, kolları kalmayınca bir boynum kaldı vur al onu da demişti. Senin boynuna kurban olayım ben. Elinde kılıç alabilirsin kellemi diyordu. Kur'an buzları eritir gibi eritiyordu. Sa'd ibn Muaz 2-3 dakika sonra dize geliyor ve la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Allah bütün nüfusu emmareye dedirtsin. Mütemerrit ruhların bütününe söylettirsin. Aydınlık insan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı hepimize ve herkese tanıttırsın. Şu mübarek Ramazan'ın Cuma'ya rastlayan ilk gününde.